Cennette cinler olacak mı?
Benim kanaatim onlara ayrı bir cennet sunulacak. Ben öyle anlıyorum. Çünkü onlar bize göre yetişmediler. Yani o eşyadan hoşlanan bir şeyleri yok onların. Mesela araba onları ilgilendirmez. Yat, kayık. Bir mana veremiyor zaten. Millet acayip şaşırıyorlar yani ne alaka, şehir niye kuruluyor falan. Evlerin köşelerinde ailece bayağı mutlu yaşıyorlar. Yani bu ne iş yani diyorlar böyle. Mutfak var, yok hava gazı, <laughs> faturalar falan. Bu adamlarda vergi borcu falan yok. Çek, senet, hiçbir şey yok. Adamlar sadece çok az bir suya ihtiyaçları var. O kadar. Oksijene falan da ihtiyaçları yok. Havaya da ihtiyaçları yok. Yani bu kameralar falan hani nedir bu araba? Yani ilginç buluyorlar. <laughs>